Diamond falan yok mu kankam? Diamond falan olmazsa biz gerçekten çok mutsuz bir insan haline dönüşebiliriz. Sonra Eşo dayım neden sinirlendi? Sonra Erşen neden bağırıyor, çağırıyor? Diamond yok mu? Aa, kitap da geldi iki tane daha. Diamond yok mu? Var var, Diamond da var. Diamond da olsun, çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Mükemmel oluyor. Eşo Diamond kılıç yapıyor. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Randomizer U H C'lere kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz. Randomizer U H C'de bugün yine End City bulmak için geldim kardeşim. End City'yi bulacağız. Bu mantarı da karanlık bir yere ekeceğiz. Ekemedik, birazdan ekeriz. Sıkıntı değil. Şimdi dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım, hadi bakalım. Oha, bir tane Steve kafası geldi. Bir tane Steve kafasını şimdi şeye koyacağım. Bak buraya koyduğun zaman ve buraya koyduğun zaman buradakinden ve diğerinden farklı şeyler gelecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradan flama geldi, kitaplık geldi. Buradan devam ediyor. Bakalım buradakinden ne gelecek? Buradakinden de halı geldi gördüğünüz gibi. Flama değil. İşte bu şekilde bütün blokların kombinasyonları deneye deneye iyi bir loot bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım, like atıp abone olmayı unutmayın. Ve şimdi yardırıyoruz. Flower Power'lar, randomizer'lar, normal U H C'ler, değişik senaryolar, Egg Wars'lar, Bed Wars'lar falanlar filanlar bir sürü geliyor ve serilerimiz tam gaz ile devam ediyor. Aa, aa, Ender Pearl. Ne, bir dakika. Sadece mi Ender Pearl ya oğlum? Keşke sadece Ender Pearl olmayaydı la. Böyle olmadı ki. Neyse. Kötü şeyler gelip gelip duruyor, bizi üzüyorsun bak. Bizi üzüyorsun, hadi iyi bir loot gelsin, hadi ne olur. Aha, Nether loot geldi. Nether loot'u şeyden gittik. Uzaktaymış ama ahırdaymış o loot. Full diamond olamamamız için herhangi bir sebep yok. Kuşu soyduğumuz zaman full diamond olabileceğiz. Çünkü bize Nether loot'unu verdi. Aa, buradan da Nether loot'una gidecek galiba, bilmiyorum da. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım, yok. Erşen abi sen misin diyor. Ana, izleyicimmiş. Evet evet benim. Diamond atma. Diamond hayır hayır almam almam, o senin. Mavi beton verdi. Değişik bir terakota verdi. Mercan bloğu verdi. Bir tane de mercan bloğu verdi. Buradan da vere vere fener verdi. Problem değil, o şeyi buluruz biz zaten. Ne, nedir loot'undan alacağımızı alırız. Aynen. Vay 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 vay. Adını ezberleyeyim. Diplex Shadow tamamdır. Diplex Shadow'a finalde karşılaşırız ya Diplex Shadow'la. Biz Nether loot'umuzu bulduk. Nether loot'undan devam edelim. Let's go. Let's go. Hadi bize buradan şey ver. Elmas ver. Kitap da verdi. Oo güzel güzel. Ne verdi? Savurma iki. İstemiyoruz senden savurma iki. Bizim senden istediğimiz büyü keskinlik dörtler, keskinlik beşler, kes koruma e, dörtler, üçler bir şeyler. Onlardan istiyoruz. Hadi bakalım, randomizer U H C'lere tam gaz ile devam. Sizlerle bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum sevgili kardeşler. Güzel bir senaryo. Custom bir senaryo. Bu da e, dün size zaten teşekkür etmiştim ama bir daha etmek istiyorum. Gerçekten bu custom senaryolu U H C'lere gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim.
Klasikleşmiş serilerimizden devam ediyoruz. Klasik U H C'mizler, Egg Wars'lar, Bed Wars'lar, Sky'lar, Karma Mini Games'lerde zaten bir oynadık mı yedi oyunu, beş oyunu, altı oyunu falan bir arada oynuyoruz. Onlar devam ediyor. Fakat böyle custom senaryo U H C gördüm mü oynayasım geliyor ve sevdiğinizi de gördüm, ilgi gösterdiğinizi de gördüm. O yüzden de böyle daha da bir şevkle oynuyorum. Ee, zaten yabancılarda çok tutulan senaryoları seçip oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Nether loot'unu bulduk da daha iyisinden istiyorum ben şimdi. Yetmez. Eşodayı'ya Nether loot'u yetmez. Tamam. Full diamond olursun, keskinlik kitap falan gelebilme ihtimali var. Ama yani şimdi bir bakıyorsun diğer tarafta End City var, Mineshaft var, büyülü altın elmalar falan var. Hem de altın harcamadan büyülü altın elma kendiliğinden geliyor. Diğer tarafta da bir bakıyorsun ki şey var. Bu Nether loot'u var. Hangisini tercih edersin abi? End City'nin olduğu tarafı mı, bu tarafı mı? Hadi bakalım dostlarım. Süper bir şekilde loot'umuzu almaya, kasılmaya devam ediyoruz. Bugün de bir enerjimiz yüksek. Şimdi Nether loot'unu gördüğüm zaman tepki vermiyorum. Ya aslında zaten End City loot'u bulduğumuzda bile hoppa falan oluyoruz ama artık alıştık yani End City falan bulmaya. Sen gel bakayım. Tırtingen olmayalım. İşte bu. Diamond falan yok mu kankam? Diamond falan olmazsa biz gerçekten çok mutsuz bir insan haline dönüşebiliriz. Sonra Eşudayım neden sinirlendi? Sonra Erşen neden bağırıyor çağırıyor? Erşen neden bağırıyor çağırıyor? Söyleyeyim. Koruma üç geldi, çok mutluyum. Keskinlik üç geldi, acayip mutluyum. Bunu da buraya aldım mı? Bunu da buraya aldım mı? Şurada birazcık daha huş var. O huşlara doğru gidiyorum. Huşları alacağım. on sekiz diamond'ımız tamam. Ondan sonra takır takır yirmi altı diamond yaparız. Bum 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 bum. Eşo gitti. Bum bum bum. Eşo gitti. Arkadaşlar, bütün dünya U H C oynuyor. Bedwars'tan, Skywars'tan kafayı kaldırın ve gelin custom senaryolu U H C'leri hep beraber oynayalım. Adamlar bir atıyor custom senaryolu U H C'leri kanala bir milyon, üç yüz bin, beş yüz bin, iki milyon izlenmelerden bahsediyorum bu arada. Gerçekten muazzam izleniyorlar. Bizim Türkiye'de neden izlenmesin U H C? Neden yükselmesin? Nice. Lootlarımızı alıyoruz. Lootlarımızı getiriyoruz. Misler gibi olduk. Bizim arkadaş yaşıyor mu? Hayatta mı? Yaşıyor. Tamamdır. Nedir loot'u? Easy. U H C'nin canı yerim. Loot'ların canı yerim. Gerçekten çok güzel. Diamond yok mu? Aa, kitapta geldi iki tane daha. Diamond yok mu? Var var, diamond da var. Diamond da olsun, çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Mükemmel oluyor. Eşe diamond kılıç yapıyor. Su adaptasyonu. Keskini güç bir tane daha. <laughs> dört yirmi iki süre var. Birazcık daha huş ağacından gideceğim. Oh mükemmel. yirmi üç tane daha yaptım. Şunları da bir alayım ya. Ulan bir de bakıyorsun sağda solda uzak bir diğer daha End City varmış. Biz nedir loot'umuzu bulsak bile adam End City loot'unu bulup bizim içimizden geçiyormuş. Ay iyi. Beni sürekli randomizer'da yakalayan arkadaşların haricinde böyle nickini daha yeni yeni gördüğüm arkadaşlarla karşılaşmak güzel oluyor. Beni sürekli randomizer'da bulan arkadaşlar da gerçekten soruda Eşudayı geldi, dalın randomizer'a, Eşudayı geldi, dalın.
Randomizer. Güzel oldu. Hadi birazcık daha şey versene. Diamond versene birazcık daha. Heh, çok güzel. Azıcık daha diamond mükemmel. Birazcık daha diamond müthiş. Çok güzel. Harika, süper. Neymiş bu? Koruma üç. Bir tane daha koruma üç. Ne bu? Su adaptasyonu, eklem bacaklar. Oradan bakınca örümceğe falan benziyor mu? Atmayayım ben. Bu, bu, bu ve hemen ardından şunu yapıyorsun. Ve geliyorsun bunu yapıyorsun. Ve hemen geliyorsun. Hıh, hemen buradan beşe, dörde bunu alıyorsun. Elmalar. elli saniye var bu arada. Hemen yapmalıyım elmalar şeyleri. Şunu da şu şekil. Hobala. Bunu da böyle. Hobala. Bunu da böyle. Çok iyi. Şimdi bunu bire alıyorsun. Bunu üçe alıyorsun. Bunu Notch Apple'lar tamam. Altın elmalar tamam. P V P'nin açılmasına son on üç saniye. Mükemmel bir şekilde hazırız abi. Şimdi adam arama time. Hadi bakalım. P V P'de açıldı. Atlar merhabalar. Aha üç level olmak üzereyim. Keskinlik gücümü şeyden bastım. Aa vallahi keskinlik gücümü hayvanlardan bastım. Arkadaşlar kes üçümüzü hayvanlardan basıyoruz. Hemen kes dört için birleştirmelere başlayacağım. <laughs> Kaç level istiyor? beş level mi istiyor? Aynen beş level istiyor. Merhaba hayvancıklar, merhaba hayvancıklar. beş level istiyor. beş level yapamayız da. Olsun gene de birazcık buradan kurcalayalım bakalım ne kadar yapacağız. Ne kadar level o kadar iyi. Hadi bakalım arkadaşlar. Süper bir şekilde devam ediyoruz. Gel. Son vuruş. Oraya bir düşmeyelim. Ah. Ah ah ah. Al. Ben gelmeyeceğim mi sanıyorsun sen yanına? Sen yanına gelmeyeceğim mi sanıyorsun? Bu tarafa doğru gittin. Sen yanına gelmeyeceğim mi sanıyorsun? La oğlum ya, bu nasıl bir baldır ya? Vallahi bu nasıl bir baldır ya? Nasıl full diamond oldun diyor. Bizim level kasmalık bir şeye ihtiyacımız var. Level'ı neyden kasacağız? Level'ı adamlardan kasacağız. Başka nereden kasacağım? Adam arıyoruz arıyoruz arıyoruz. Hepsi ender pearl atıp kaçıyor. Aa vallahi ikisi de gitti öldü la. La oğlum ne kaçmaya meraklıymışsınız ya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. <laughs> Ya, ya gerçekten bu nasıl bir oyun tarzıdır ya. O o o o. Devam. <laughs> Yay yay yay. İşte bu. Neymiş bunun kılıcı? Kes üç. Ateş koruması, koruma üçler falanlar filanlar bir şeyler. İşte bu kadar be. Kes dört yapacağım. Kes dört yapacağım. Ama bir level'a daha ihtiyacım var. Aa onda en altın elma falan vardır lan. Gideyim ondan altın elma falan da alayım. Bir saniye. beş, dört, üç, iki, bir altın elma var mı? Var, on altı tane varmış be. Almadık, görüyor musun? Hemen havalara girdik, almadık abi. Olsun, canımız sağ olsun. Şimdi bu koruma üç, koruma üç, koruma üç. Hemen buradan geliyorum merkeze bir gideyim. Merkeze bir gidelim. Ee, Experience Battle falan mutlaka buluruz. Artist'e bak. Artist'e bak. Artist'e bak. Artist'e. Artist'e bak. Artist. Artist.
Artist artist. Böyle beş. Heh, gel. Merhabalar. Hoş geldiniz uzaylılar. Dring. Haydi bakalım. Bir sonraki Randomizer U H C'de görüşmek üzere. Nether loot'uyla çok güzel bir win aldık. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum.